Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Oğulcan. Bugün sizlerle Selfie Çubuğu çekiliş sonuç videosu ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar on üç ay pardon on bir Eylül'de açıklanacaktı normalde bu. Ee, çekiliş sonuçları açıklanacaktı on bir Eylül'de ama bazı aksilikler nedeniyle arkadaşlar on dört Eylül'e ertelendi. Ee, şimdi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar sansürlü ve e, pardon sansürsüz ve sansürlü tekst dosyası tekst dosyaları bulunuyor. Ee, sansürsüz, sansürsüzde benim e-posta, e-mail, zaten ikisi de aynı şey pardon. <laughs> Ee, e-mail, e, e-posta, ya ne diyorum ben ya, Uf, yanlış söyledim pardon. E-mail, telefon numarası ve sosyal ağ platform adresleri gö- gözükmekte. Burada ise sadece ad ve zaman damgası gözükmekte arkadaşlar. Şimdi e, random ya da random ya da random random org ra, random nokta org ile e, sitesinden çekilişimizi yapacağız. yirmi bir kişi katılmış ki buradan bakalım. Evet, text dosyamızda görüyorsunuz arkadaşlar. Ben birkaç düzenleme yaptım ve şöyle bir hale getirdim. Şimdi Alperen Kamalı, İlhan Karake, Karagedik, Muhammed Ali Mutlu, Bedran Meral, Hüseyin Gül, Mert Yıldırım, Görkem Bol, Mert Yıldırım iki tane hesap açmış. Bir hesabını iptal edeceğiz. Çağdaş Çin, Yusuf Bayram Coşkun, Barış Çaylak, Alihan İlhan, Murat Şükürlü, Ertan Yar Yaren Su Avcı, Alper Kara Ağaç, Feyza Şen, Muhammed Ertan, Porduan, Porduan, Mahmut Boztaş, Tuğba Bozkurt ve Melis Bektaş. Toplam yirmi bir kişi olmak üzere e, isimleri saydım arkadaşlar. Burada da sansürsüz kısmında da mail adresi, telefon numarası ve video paylaşın sosyal profil linki kısmı gözüküyor arkadaşlar. E, şimdi saat on üç kırk bir ama video siz izlediğiniz zamanlar yirmi otuzda, yani sekiz buçuk arası diyebiliriz da izliyor olabil-, izliyor olacaksınız. Şimdi bu arada yeni bir kamera aldım. Görüntü kalitesinden anlamışsınız zaten. Yani yeni bir kamera dedim, webcam. Şimdi bakın arkadaşlar, hediyemiz buydu. Hediyemiz demeyelim, çekiliş çekilişimiz buydu. Ben böyle göstereyim. Umarım görüyorsunuzdur. Tekrar tanıtayım arkadaşlar nasıl bir şey. Ee, selfie çubuğu arkadaşlar. Tamı tamına neydi? Evet. Ee, dokuz santim uzayabiliyor. En kısası beş sant-, beş nokta beş santim. En uzun şeyi telefonu ise dokuz santim, pardon, telefon tutacak kısmıymış bu. Yani en fazla dokuz santimlik bir telefon koyabiliyorsunuz. En küçük de beş santimlik. Ee, yedi kademelimiş. doksan yedi santime kadar uzuyormuş arkadaşlar. En düşük uzunluğu yirmi santim. En yüksek uzunluğu doksan yedi santim, yedi kademelimiş. beş yüz gram bir ağırlığı var. Maksimum ağırlık diyor. Yani beş yüz beş gramda e, oynamalar başlıyor olabilir arkadaşlar. Et ağırlık yüz, yüz otuz gram diyor. İşte selfie stick nerelerde kullanılır falan diyor. Seyahat, video günlüğü, kamp yürüyüş, parti, düğün, kurumsal, konser, paraşüt, paraşütten atlarken. Bu arada arkada bir matkap sesleri geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Yukarıda, bizim yukarımız da yok aslında. Son kattayız biz ama yandan, daha doğrusu yandan yapıyor. Of of of. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık kusura bakmayın. Benim sesime odaklanın. Zaten biraz sonra bitecek video. Ee, ama tabii videoyu durduracağım ben biraz sonra. Çünkü kim çıktıysa onu kontrollerini yapacağım. Evet, şimdi generate diyoruz. Ve üç. Evet, şimdi bakalım üç. Muhammed Ali Mutlu arkadaşımız arkadaşlar. Şimdi kontrollerini yapacağım. Ee, herhangi bir sorun yok ise veya aynı I P, aynı I P adresinden, aynı I P adresinden katılmamış ise veya aynı e, video paylaşmış ise ki bunları yapmışsa, telefon numarası doğru ise selfie e, çubuğunu ona göndereceğiz. Evet, biraz sonra sizinleyiz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Maalesef Muhammed Ali Mutlu arkadaşımıza selfie çubuğu hediyemizi gönderemiyoruz. Neden arkadaşlar? Facebook profilinde e, videoyu paylaşmamış arkadaşlar. Nedeni bu. Şimdi yeni bir kişi daha çekeceğiz. Ve ama ilk baş bir su içeyim. Evet. E, gene yirmi bir kişi arasından generate diyoruz. onuncu kişi kimmiş bakalım. Yusuf Bayram Coşkun. Coşkun. Kun. Coş, e işte Yusuf Bayram Coşkun. <laughs> Diyemedim. Yusuf Bayram Coşkun diyelim biz. Evet, şimdi arkadaşımızın testlerine bakıyoruz ya da doğrusu, daha doğrusu testlerine demeyelim de e, videoda e, Facebook profilinde paylaşmış mı diye bakıyoruz. Sonra hemen geri geleceğim size arkadaşlar. Ya <laughs> olmadı ya. Tamam, devam edelim. Biz tekrar baştan başlayayım. Yusuf Bayram Coşkun'u şimdi tekrar face'ine, telefon numarasına, e-mail adresine bakacağım arkadaşlar. O her yeri, her şey doğruysa e, selfie çubuğunu kazandı. Ama doğru değilse tekrar generate diyerek e, sıradaki kişiye bakacağız. Evet, biraz sonra görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Yani Selfie Çubuğu kazanan arkadaşımız arkadaşlar Yusuf Bayram Coşkun. Güle güle kullanması dileğiyle arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bazı arkadaşlar inanmıyor olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 hep arkadaşlar arkadaşlar diyorum yerime. Diyorum. Ee, Yusuf Bayram Coşkun arkadaşımız kazanmış. İnanmayanlar olursa arkadaşlar herkese açık olarak bakın Yusuf Bayram'ın tam çizgisinde Facebook adresini verdim arkadaşlar. Oradan girerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir paylaşmış mı? Ben baktım arkadaşlar. Tekrar bakayım. yirmi dört Ağustos tarihinde paylaşmış arkadaşlar. Ee, aşağı inip biraz aşağı inerseniz yirmi dört Ağustos tarihinde paylaştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik ya da şöyle diyelim bir çekiliş videosunun daha sonuna geldik. Tabi bu burada bitmiyor arkadaşlar. Sadece bir selfie çubuğu çekilişi daha yok, yanlış söyledim. Bir selfie çu-, e, çubuğu çekilişi daha, gene yanlış oldu ya. Bir çekiliş daha gelecek arkadaşlar bundan sonra. Bu ya beş yüzüncü abone ya da dört yüz doksanıncı abonede bir çekiliş videosu daha gelecek. O çekiliş videosunda arkadaşlar bir, bir kişiye orijinal telefon kılıfı ve kırılmayan jelatin arkadaşlar. İkinci kişiye ise orijinal telefon jelatini arkadaşlar, kırılmayan ama bakın. Ee, üçüncüye de bir tane koruyucu gözlük falan göndeririz. Ee, evet. Şöyle Yusuf Bayram Coşkun arkadaşımıza tekrardan e, hayırlı olsun diliyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim mi, beğenmediyseniz beğenmedim butonlarına tıklayarak arkadaşlar oyunuzu kullanabilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.